Angelman sendromu, konuşma bozuklukları, hareket sorunları ve zihinsel yetersizliklere neden olan nörolojik bir hastalık. Manisa'da bir baba Angelman sendromlu kızıyla iletişim kurmak için mobil uygulama geliştirdi.
Nevşin Gökçe dört yaşında. Küçük kıza bir buçuk yıl önce Angelman sendromu teşhisi konuldu. Bu sendrom konuşma bozuklukları, hareket sorunları, gelişimsel gecikmeler ve zihinsel yetersizliklere neden olan nörolojik bir hastalık. Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olan Mehmet Nuri Öğüt, kızıyla iletişim kurmak için araştırmalar yaptı. Bilgisayar mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisi Eren Malkoç'la GoKid isimli bir mobil uygulama geliştirdi.
Mobil uygulamanın içerisinde e, bu çocuklarımızın e, hafif düzey e, zeka geriliği, orta düzey zeka geriliği ve ileri düzey zeka geriliği seviyelerine göre kullanılabilecekleri, ifade edebilecekleri nesne sayılarını belirledik.
Angelman sendromu tanısı alan otuz çocuk ve ailesiyle görüşüldü. Çocukların kullandıkları nesnelerin fotoğrafları telefona yüklenerek denemeler yapıldı.
Kendi nesnesinin fotoğrafını çekerek yükleme imkanı tanıdık. Hatta yapay zeka desteğiyle de etrafındaki farklı bir nesne varsa çocuk karıştırmasın, onu silebilecek bir mekanizma geliştirdik bu süreçte. Çocuk bundan sonraki süreçte kullandığı ürünle ilgili bir işaretleme yaptığında aileye bildirim gidiyor. Anne su istiyorum, baba su istiyorum ya da herhangi kimde kuruluysa.
Çok e, inovatif bir e, proje bu. Kelimesi yok çocuğun. E, konuşamıyor, ifade edemiyor kendisini. Ancak görsel hafızası var. Şekilleri, cisimleri tanıyor ve bunları gösterebiliyor. Benzer vakalarda da çocuğun isteklerini bu şekilde ifade etmesi iletişim becerilerini de artırmış oluyor.
Çocukların yaşam kalitesini artırdığı belirtilen uygulama hem hastanın hem de ailelerin hayatını kolaylaştırıyor.